Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milli şairimizi İstiklal Marşı'nı yazan on kıtasını oluşturan Mehmet Akif Ersoy'un hayatını öğreneceğiz. Hadi videomuza geçelim. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy başta İstiklal Marşımız olmak üzere geride birçok önemli eser bırakmış bir isim. bin dokuz yüz otuz altı tarihinde hayata gözlerini yuman Mehmet Akif Ersoy günümüzde de en çok merak edilen isimlerden. Özellikle yeni nesil Mehmet Akif Ersoy'un kim olduğuna dair araştırmalar yapıyor. İşte İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un hayat hikayesi. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul Fatih Sarıgüzel semtinde dünyaya gelen Mehmet Akif Ersoy'a babası Mehmet Tahir Efendi Eb-, Ebced hesabıyla doğum tarihini belirten Ragif adını verdi. Ve vefatına kadar onu bu adla çağırdı. Ancak bu isim yaygın olmadığı ve ge-, ge-, güç söylendiği için annesi ve yakın çevresi daha bilinen bir ad olan Akif'i kullandılar. Babası Fatih Medresesi. Medreselerinden Mehmet Tahir Efendi o dönemler Osmanlı Devleti'ne bağlı olan Arnavutluk İpek kasabasına bağlı Şuşi'de köy, Şuşi köyünden İstanbul'a gelmiş. Annesi Emine Cemile Hanım ise Buharili Mehmet Efendi'nin kızı olarak Samsun'da doğmuştu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında dört yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'ne başladı. Burada iki yıl eğitim gördükten sonra Fatih'in İbtidaisine geçti. Aynı yıl babası ona Arapça dersleri vermeye başladı. Rüştiye'yi yani ortaokulu, ortaokulu bitirdikten sonra dönemin göz, gözde okullarından Mekteb-i Mülkiye yani Siyasal Bilgiler Fakültesini, Fakültesinin öl-, ölü Ali kısmında bir müddet okudu. Ancak babasını kaybedince Halkalı'daki Baytar Mektebi Ali yani Veterinerlik Fakültesine parasız olarak, parasız yatılı olarak girdi ve bu okulu birincilikle bitirdi. bin sekiz yüz doksan üç yılında Ziraat Medres Ziraat Nezareti Umur Baytariye Şubesi'nde göreve başladı. Umur Baytariye müdür, müdür muavini olarak sürdürdüğü görevinden bin dokuz yüz on üç yılında istifa etti. bin sekiz yüz doksan sekizde yirmi beş yaşındayken Tophane'ye Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızı İsmet Hanım ile evlendi. Aynı yıllarda Maarif dergisinde ve Resimli Gazete'de şiir yazıları ve Arapça, Farsça ve Fransızcadan yaptığı çeviriler yayınladı. Baytarlığa başladığı ilk yıllarda bile mesleğinden çok şairliğiyle tanınan Mehmet Akif, Er-, Mehmet Akif öğretmenlik hayatına bin dokuz yüz altıda Halkalı Baytar Mektebi'ne Kitabi, Kitabiti Resmiye dersi hocalığıyla başladı. bin dokuz yüz sekizden sonra ise Edebiyat Fakültesi ile Darülhilafe Medresesi'nde Osmanlı Edebiyatı hocalığında bulundu.
Mehmet Akif bin dokuz yüz yirmide Burdur Milletvekili seçildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında açılan Milli Marş Yarışması'nı para ödülü almamak koşuluyla katılmayı kabul etti. Ve orduya ithaf ettiği şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü Milli Marş olarak kabul edildi. Ödül olarak verilen beş yüz lirayı Hilal-i Ahmer Kızılay bünyesinde kadın ve çocuklara, kadın çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesri Vakfı'na iş evine ya, yani iş evine bağışladı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Abbas Halim Paşa'nın daveti üzere Mısır'a gitti. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında Kahire'deki Camiül Mısriye Üniversitesi'nde Türkçe öğretmenliği yaptı. on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'a dönmeye karar verdi. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Milli Marşımızı yazan Mehmet Akif Ersoy hayatını kaybetti ve Edirnekapı Mezarlığı'na defnedildi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Meh-, İstiklal Marşımızı yazan Mehmet Akif Ersoy'u a-, hayatını anlattım. Eğer daha fazla kişi anlatımlarını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hangi kişileri anlatmamı istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Eğer o kişiye katılıyorsanız onun yorumunu beğenin. Videoyu da paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.